Ulan ben sana ne dedim? Bir daha sevkiyatta sorun çıkmayacak demedim mi lan? Acımam demedim mi oğlum? Sen benim sabrımı mı deniyorsun lan? Senin her sevkiyatında sorun çıkıyor oğlum. Tamam tamam kapat.
Ee, merhaba. Ee, Samet Bey'di değil mi?
Evet bacım.
Doktor hanımı tercih ederim.
Sen nasıl istersen bacım.
Ee, peki Samet Bey, e, şikayetiniz neydi acaba?
Sorma bacım ya. Arabalar gümrükte takıldı.
Aa, onu demiyorum S- Samet Bey. Yani sağlıkla ilgili şikayetiniz neydi acaba?
Ha, bu öksürük işte. Geçmedi bir türlü. Bir de bu göğsümde bir ötme var. Yemin ederim deli etti beni. Fena üşüttüm herhalde.
Ee, peki Samet Bey, e, ne zaman başladı hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz mıyım?
Hı.
Son sevkiyatta bizim üstü açıklardan birisiyle söyleme ayıptır. Hız yaptım. Sanırım o zaman kaptım şifayı.
Ya Samet Bey böyle sevkiyat falan falan derken siz ne iş yapıyorsunuz Allah aşkına?
Bizim bir galerimiz var bacım. Orada özel müşterilerimize araba satıyoruz. Kiraya da veriyoruz. Ayrıca cep telefonu, D V D, sahte parfüm falan satıyoruz. Ne ararsan var yani.
Anlıyorum, <laughs> anlıyorum ben.
Bir şey lazımsa haberimiz olsun bacım.
Yok, yok yani yok. Allah'a şükür hiçbir şeye ihtiyacım yok benim.